Herkese merhaba. Haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bu hafta önemli bir veri gündemi var. Öncelikle pazartesi günü büyüme rakamıyla karşılaşacağız ki konsensus büyüme rakamı yüzde üç nokta sekiz. Bizim beklentimiz büyümenin yüzde dört nokta altı gelmesi yönünde. Geçtiğimiz seneye kıyasla geçtiğimiz sene Haziran ayında hatırlayacak olursanız Kurban Bayramı kaynaklı bir köprü günü vardı. Yani bayram aslında uzatılmıştı. Bu da teknik olarak biz köprü günü olarak değerlendiriyoruz. O yüzden de büyümenin zayıf kaldığı bir dönem olmuştu. Bununla beraber parasal sıkılaşmanın etkilerini de birinci çeyrekten sonra yani ikinci çeyrekte görmüştük. Şimdi ise bu sene ikinci çeyrekte görece daha güçlü bir büyüme olduğunu hesaplıyoruz. Biz ki çeyrekten çeyreğe yüzde bir nokta iki civarında bir büyüme olduğunu hesaplıyoruz. Böyle baktığım zaman yıllık bazda güçlü bir büyümeyle karşılayacağız gibi gözüküyor. Dediğimiz gibi konsensus beklenti üç nokta sekiz civarında geliyor olması yönünde. Bununla beraber pazartesi günü yine İTO enflasyonu açıklanacak. TÜİK enflasyonu çok fazla paralellik göstermiyor. Genelde TÜİK enflasyonu İTO'nun hep altında oluyor. Ee, o yüzden de piyasa etkisi açısından ilk başta bir etki yaratıyor İTO enflasyonu ama sonrasında TÜİK enflasyonu açıklandığı zaman çok daha farklı rakamlar görüyoruz. Özellikle son dönemde hep böyle oldu. Ee, ki İTO'nun sepeti aslında güncellendi ve belli bir seviyede e, TÜİK'le aslında eşleştirme olarak benzer bir sepete ulaştı. Ama yine de TÜİK enflasyonuyla İTO enflasyonun uyuşmadığını görüyoruz. Bunun dışında çarşamba günü yani ayın üçünde TÜİK enflasyonu açıklanacak Ağustos ayında. Beklentiler bir nokta sekiz yönünde, bizim kurum olarak tahminimiz bir nokta yetmiş altı gelmesi yönünde ki bunu mevsimsellikten arındırdığımız zaman yüzde ikinin hafif üzerinde bir rakamla karşı karşıya kalacağız gibi gözüküyor. Ee, aslında Temmuz ayında evet mevsimsel faktörlerden dolayı mevsimsellikten arındırılmış enflasyon iki nokta altmış beş gelmişti ama ondan önceki iki ay olan Haziran ve Mayıs'ta yüzde iki civarında gelmişti. Şimdi Ağustos ayında yine ikinin üzerinde bir seyir. E, iki bin yirmi beş için belki kabul edilebilir bir rakam ama iki bin yirmi altıda yüzde on altı hedef gibi, yüzde on altı gibi bir hedefe yaklaşacaksak eğer e, çok fazla kabul edilebilir bir rakam e, gözükmüyor açıkçası. Tabii genel rakamdan sonra değerlendirmek daha faydalı olur gibi ama şu anki tahminler e, bir miktar aylık bazdaki enflasyonu yukarı yönlü sapabileceği yönünde. Bunun dışında gelen verilere baktığım zaman dış ticaret verisi geldi geçtiğimiz hafta. Orada dış ticaret açığının uzun bir süre sonra azaldığını gördük. İhracat tarafında güçlü bir seyir vardı. yüzde on birlik bir artış var. İthalat tarafında ise yüzde beşlik bir artış var. Birkaç tane faktör vardı tabii dış ticaret açığının daralmasında. Bunlardan bir tanesi altın ithalatı bu aya özgü olarak daralmış durumda. Normalde her ay bir önceki seneden daha yüksek geliyordu. Bu ayda ilk defa bir yıldan yıla daralma olduğunu görüyoruz. Bununla beraber ihracat tarafında yüksek teknoloji ihracatının çok güçlü olduğunu görmekteyiz. Bir parça savunma sanayine Den kaynaklanıyor olabilir diye tahmin etmekteyiz. Savunma sanayi birazcık daha ihracatı taşımış ama bu çok sürdürülebilir olduğunu düşünmüyoruz. Muhtemelen bir teslimat da olmuştur ve o yüzden de ikinci çeyrekte yüksek bir büyüme gözükmüştür. Daha doğrusu e, e, Temmuz ayında yüksek bir büyüme gözükmüştür diye düşünüyoruz ama e, onun dışında böyle çok kalıcı bir şekilde savunma sanayinde yüksek ihracat rakamlarının olacağını sanmıyoruz. Tabii Trump döneminde bu yüksek devam edecektir ama bu ay özgü olarak ekstra yüksek gelmiş olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında gelen verilere baktığımız zaman güven endeksleri açıklandı ve güven endekslerinde inşaat sektörü haricinde hepsinde büyük toparlanmalar olduğunu gördük. Hem reel sektör güven endeksinde bir nokta yedi puanlık bir artış var. Hem hizmet tarafında hem de perakende tarafında artışların olduğunu görüyoruz. Üçüncü çeyrekte de sanki ikinci çeyrekten böyle yüzde bir civarında bir büyüme göreceğiz gibi çeyrekten çeyreğe. Yine yıllık büyüme de yüzde üçün üzerinde olacakmış gibi gözüküyor. Ee, genel olarak aslında üçüncü çeyrek performansı da ekonomik aktivitenin de fena gitmediğini görmekteyiz. Bunun dışında sektör enflasyon beklentilerine baktığımız zaman e, ekonomistlerin zaten daha öncesinde açıklanıyor piyasa katılımcı anketi. Orada yirmi iki nokta sekizdi. Reel sektörün yüzde otuz yedi nokta yediye gerilediğini görüyoruz. Hane halkında yüzde elli dört nokta bire gerilediğini görüyoruz ama bu gerileyen rakamlar hala güncel enflasyonun yüzde otuz üç buçuğun altında. Yani beklentiler hala oldukça bozuk olduğunu söyleyebiliriz ki önümüzdeki bir yıl sonraki enflasyon beklentisi ekonomistlerin yüzde yirmi iki nokta sekiz civarında, yani hem reel sektörün hem de hane halkının oldukça yüksek enflasyon beklentileri olduğunu görmekteyiz. Bunun dışında parasal göstergelere baktığımız zaman brüt rezervlerde sıfır nokta iki milyar dolarlık bir düşüş var. Net rezervlerde bir milyar dolar civarında bir artış var ve kırk dört nokta altı milyar dolara kadar yükselmiş durumdayız. Yabancıların yaptığı işlemlere baktığımız zaman ise hisse senedi tarafında doksan milyon dolarlık bir alış, tahvil tarafında bir buçuk milyar dolarlık satış ki geçtiğimiz hafta iki buçuk milyar dolarlık bir giriş vardı. Yine swaplar üzerinden de sekiz yüz milyon dolarlık bir giriş olduğunu hesaplamaktayız. Yurt dışı tarafına baktığımız zaman ise çekirdek P C E enflasyonu geldi. Biliyorsunuz Fed'in favori enflasyon göstergesi. Burada baktığım zaman yıllık bazda hafif bir yükseliş olduğunu görüyoruz. iki nokta sekizden iki nokta dokuza. Aylık bazda ise beklentiler dahilinde sıfır nokta üçlük bir enflasyon gördük. Burada özellikle hizmet tarafında bir parça bozulma olduğunu görüyoruz. sıfır nokta üç gibi bir aylık enflasyon var ki yıllık hizmet enflasyonu üç buçuktan üç nokta altıya yükselmiş durumda. Mal enflasyonu ki tarifelerden asıl etkilenmesi gereken nokta orası, hala etkilenmediğini ve aylık bazda sıfır nokta birlik bir düşüş olduğunu görmekteyiz. Mutlaka tarifelerin etkisi olacaktır. O yüzden de hizmet tarafındaki bozulma tarifeyle birleşince, e, enflasyon tarafında daha yukarı yönlü bir seyir göreceğiz gibi A B D tarafında. O yüzden de Eylül ayında faiz indirimi e, tabii istihdam piyasasını dengelemek için Fed yapabilir ama enflasyon açısından, enflasyon açısından baktığımız zaman e, çok da makul bir seçenek gibi gözükmüyor. En azından enflasyon, sadece enflasyonu önceliklendirirsek ama Fed'in tabii istihdam gibi bir e, mandate'i daha var. Yani oraya da göz atmak zorunda. O taraftaki bozulma muhtemelen Fed'in e, aksiyon almasına neden olabilir gibi gözüküyor.
Bunun dışında bu haftanın yurt dışı gündemine baktığım zaman A B D tarafında tarım dışı istihdam verisi gelecek. O tarafta aylık bazda yetmiş sekiz binlik bir istihdam, e, yaratımı olması bekleniyor. İşsizliğin ise yüzde dört nokta ikiden dört nokta üçe doğru yükselmesi bekleniyor. Bizi buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek hafta görüşmek üzere.